Kanka şey diyecektim ben sana, hastanedeyiz biz şimdi, ben içeri girecektim tam o sıra aradın az önce.
Efendim hayatım? Hastane mi?
Evet.
Ne oldu?
Göztepe Hastanesi'ndeyiz. Ya Ömer abiyle bize geçiyorduk Fikirtepe'ye.
Ha?
Ömer abini çarptı. Sağ omzu kırıldı herhalde, hastaneye içeri kaldırdılar. Almıyorlar.
Ömer abinin.
Evet.
Ha, konum at bana, gelelim.
Sen biliyor musun Göztepe Hastanesi'ni?
Bilmiyorum.
Tamam, atayım ben sana.
At. Ciddi bir şey var mı başkasında? Ne oldu? Kim kimsiniz?
Ya biz üç kişiyiz. Ensar, ben, Ömer abiydik. Bizim evden eşya alacaktık. Çıktık yola.
Ha?
Sağ neyden adı, yolda giderken bir anda bir yere... Sesim geliyor mu?
Geliyor, geliyor, geliyor.
Geliyor. Bir saniye, geliyorum, geliyorum. İşte şey, çarptık orada kenara. Ömer abinin bir anda kolu kırıldı.
Tamam. Oha.
Evet.
Tamam, at konum, geleyim hastaneye.
Tamam, atıyorum ben sana hemen.
Abimleyim ha, geliyorum.
Tamam.
Tamam. Hadi öptüm.
Tamam, bay bay. Cellat bana suçu.
Sizin düşünceleriniz neler? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bırakmayı unutmayın. Daha fazlası için videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.